Melis Hanım doğum gününüz kutlu olsun nice yaşlara. Ee, mesajda <laughs> şey yapmadım ama kusura bakmayın abla dedim. Özür diliyorum şimdiden.
İyi ki doğdunuz Melis Hocam. Doğum gününüz kutlu olsun. Öpüyorum sizi.
Nice mutlu yıllara Melis Hocam. Sizi çok sevdik. Öpüyorum.
Melis Hocam sizi tanımak çok güzeldi. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice huzurlu mutlu yıllara. Kocaman öptük sizi.
Melis Hocam yeni yaşınız size sağlık, huzur, mutluluk, aşk getirmesiyle nice mutlu senelere diyorum. Çok öpüyorum sizi.
Başladı.
Melis'cim doğum günün kutlu olsun. Bugün sınıfta seni andık. Her şey güzel olsun. Dilerim hayatında sağlık, varlık, aşk, huzur olsun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mutlu yıllar.